Sen niye bu kadar istiyorsun benim çıkmamı?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Diktatör Snow Peach'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzun süredir video atmıyordum. Neden? Onu ben de bilmiyorum açık konuşmam gerekirse yani. <laughs> Tembellik bu kadar. Üşeniyorum. Evet, üşeniyorum. Bugün nereyi fethedeceğiz? Geçen bölüm Almanya'ya nükleer atıp orayı fethetmiştik. Burada da görüyorsunuz. Bugün Danimarka'yı mı fethetsek? Bugün bir Yunanistan'ı mı fethetsek <laughs> acaba? Bizim askeri güç ne durumdaydı? Dur. Bizim askeri gücü fullledim. Bizim askeri gücü fullledim. Bizim hava gücünü fullleyemem. Deniz gücünü de fullleyemem. Bugün bir Yunanistan'ı fethedelim artık ya. Ya da önce şu Makedonya Cumhuriyeti'ne saldıralım. Makedonya Cumhuriyeti'ni tek atacağız büyük ihtimalle. Gel buraya Makedonya direkt. Kimya fabrikası açıyoruz Makedonya'da. Şöyle. Sonra oraya da asker. Demek ki adamların deniz kuvveti yokmuş. Adamların hava kuvveti o da yokmuş. Makedonya'yı fethettik. Sıra Hırvatistan'ı mı fethetsem? Bosna Hersek'i fethedebilirim aslında. Bosna Hersek, Hırvatistan, Arnavutluk ve Karadağ'ı da fethedeceğim. Balkanlarda bir hakimiyet kuracağım. Sonra belki Slovenya'yı da fethederim. O yüzden ilk önce Arnavutluğa saldıracağız. Saldırın Arnavutluğa. Aslanlarım benim. Saldırın. Oranın içinden geçin. Evet. Ayakkabı fabrikası açalım burada. Şöyle yerel askeri ordu da koymamız lazım tabii ki. Şöyle gene bu orduyu da fullemem lazım.
Bakayım 90. Bakayım 90. Az önce uçak vardı orada. Onu kaçırma. 550. Sıra Karadağ. Karadağ gel bakayım. Sonra Bosna Hersek, sonra Hırvatistan, sonra Slovenya. Oğlum bayağı ben Balkanlara bu taraftan gireceğim. Bulgaristan'ı falan da fethedeyim bari. Bu Arnavutluk. Ne alaka ben ne alaka? Hava kuvvetlerini yükseltesim. Ama gerek yok ya. Oğlum ben böyle Rusya'ya dalsam alır mıyım acaba? 98, 99, 99. Böyle bu ülkeye saldırsam, Rusya'ya saldırsam alabilir miyim? Rusya'yı alırsam çok güzel olur. Asya'da bir Afganistan. Önce bir dur Avrupa'da güçsüz devletleri bir halledelim. Bir Balkanlarda hakimiyet kurmamız lazım bizim. Böyle çok güçlü olmayan, gücü bizi yenmeye yetmeyecek ülkeleri fethediyorum şimdi. Güçleri bir üstüyse onlara saldırmıyorum ama bir üstü değilse saldırıyorum. Mesela Hırvatistan 1, Slovenya 1. O yüzden onlara saldıracağım. Şu anlık böyle. Amına koyayım, Yunanistan'da da ne kuvvet varmış ya. Yunanistan, Bulgaristan, Bosna Hersek var sırada ama ondan önce video kaç dakika oldu? 5 oldu. Portakalı soydum, başucumu koydum, ben bir yalan uydurdum. Bosna Hersek gel buraya. Hazır Bosna Hersek'i fethediyorken bir şey anlatacaktım da. Bakın donuşum da almışım. Evet, anlatacağım şeyi unuttum. Onu sonra anlatırım. Sonra başka bir videoda anlatırım ben onu, anlatacağım şeyi unuttum.
Şu uçağı. Uçakları indirince para geliyor. O yüzden her uçağı patlatacağım. Havadan yakın. Çünkü paraya çok ihtiyacımız var. Aslında şu anda çok paramız var ama yani. Hırvatistan sen de gel. Artık böyle büyük bir devlete falan mı saldırsak? Diyorum Rusya'ya falan mı saldırsam? Bugün Rusya fethi mi yapsak ya? Ya da bugün Yunanları bir denize mi döksek diyorum. Bugün Yunanları denize döküp Bulgaristan'ı fethedip ondan sonra Rusya'ya dalabiliriz bak. O güzel olur. Lan! Kim dalıyor? Lan! Almanya bizden ülkesini geri aldı. Vay puşlar. Orospu çocukları, ben o ülkeyi nükleer atarak fethettim. Siz kim köpek? Siz kim köpek değil sen çıkartıyorsunuz. Vay puşlar. Eritre mi? Eritre neredeydi? Eritre Afrika'nın neresindeydi onun? Eritre neresindeydi? Eritre şurasındaydı diye hatırlıyorum. Ha tamam, Eritre hala bizde. Vay sen puşt Almanya. Dur ben orayı da geri fethedeceğim. Ben orayı da geri fethetmesini bilirim. Beklesin. Ama bu bölüm daha farklı planlarım var. Sen bekle. Sen kime şekil yapıyorsun? Senin içinden geçerim. Bu arada çok param var dedim. Para 2 dakikada bitti amık. Bu nasıl çok para lan? Para 2 dakikada bitti ya. Az daha koyalım asker. Buralara da fethetmesinler. Slovenya. Gel buraya. Slovenya gel buraya. Slovenya. Saldır. Saldır. Almanya'yı geri fethedeceğim bu arada. Almanya'yı kesinlikle geri fethedeceğim. Ama bu video değil. Puşt Almanlar isyan etti ya. Vay puşlar. Savaşı biz kazanırız böyle. Araba fabrikası ve ilaçlar.
Evet. Bu bölüm Yunanistan ve Bulgaristan'ı fethedelim. Sonra da bu bölüm bir de şu Rusya'yı mı fethedelim? Bu bölüm bir de Rusya'nın işini bitirsek acaba? Yok, bu bölüm Almanya'yı tekrar hakimiyetimiz altına mı ekleyeceğiz? Ama lan nükleer süresi doldu diyelim. Nükleer saldırı hedefi ülkenin toplam nükleeri. Her aşağıdaki saldırı ülke sayısı 10. 10 ülke daha mı fethetmem lazım? 10 ülke fethi daha mı yapmam lazım? Mış diyelim yalnız. Yaparız ama. Yaparız, hem de en iyisini yaparız. Ulan fullemeye yetmedi param geri. Dur, fullemem lazım, olmaz. Ben bir izninizle videoyu şurada bir keseyim. Ben bir 30 bin, 40 bin, 50 bin civarı bir para biriktirip geleyim. Bak, evet, geri geldim. Aslında ben parayı biriktirirken videoyu kestim, o yüzden geri gelmiş olmuyorum. Siz izleyenlere göre, ama bu çok bir şey değiştirmez. Çok da bir şey olmadı açıkçası o sırada. Bazıları ülkenin bazı topraklarını fethetmeye çalıştı ama başaramadı. Ben de 52 bin biriktirdim. 52 bin, 45 bine düştü hemen. Bugün şimdi ben düşündüm. Bugün hangi ülkeyi fethedelim diye. Hem ben normalde bu videoda o da planım şuydu. Buradaki devletleri fethettikten sonra Yunanistan'da Bulgaristan'ı fethedip tüm hepsini fullleyip Rusya'ya dalmak. Ama bu plan gerçekleştiremememin sebebi aynı zamanda Almanya'yı da geri alacak gücüm olmaması. <laughs> Yani Almanya'yı sonraki bölümlerde ya da Rusya sonraki bölümlerde fethetmemiz gerekiyor.
Bana sorarsanız ben Almanya'yı ve Rusya'yı bu bölüm yapmayalım diyorum. Ben bu bölüm Yunanistan'ı fethetmek istiyorum. O yüzden gel buraya. Bu bölüm Yunanistan'ı fethedeceğiz. Sonra belki Bulgaristan'da fethederiz. Bu arada benim video çok uzun tutmamam gerekiyor. O yüzden yani video çok uzun olmazsa şaşırmayın. Kanalın izlenmelerine baktığımda da sizin daha çok uzun videoları sevdiğinizi gördüğüm için izleyiciler olarak yani bugün uzun video atamayacağım için üzgünüm. Bu video çok uzun olmayacak, haberiniz olsun. Ama şimdi dur. Aslında bu video aynı zamanda Bulgaristan'da dalacağız. Dalacağız, göreceğiz. Kim daha güçlü göreceğiz. Oğlum bir şey diyeceğim. Benim bunların hepsini tekrar fullleyebilmem için bir para daha biriktirmem lazım. Bu ne lan? Ben videoyu burada bitirsem mi? Yani ben videoyu burada bitireyim bence. Oğlum para gelsin lan. Para gelsin. Heh. 94. Tamam, bu hiç kullanılmamış deniz donanması. Buna gerek yok, hadi. Bulgaristan. Bulgaristan'ın hava kuvvetleri sıfır, deniz kuvvetleri bayağı var. Saldırın Bulgaristan'a. Koçlarım benim. Bakayım Gabon. Gabon fethedilmemiş herhalde. Hadi Bulgaristan. Hadi Bulgaristan'da fethettik. Balkanlarda hakimiyet sağladık bugün. Balkanlardaki yani çok güçlü devleti fethettim. Çok güçsüz devleti de fethettim. Sonraki bölümde Rusya'yı fethetmeyeceğim. Almanya'yı geri alacağım ve büyük ihtimalle Sırbistan'ı falan fethederim. Ya da sonraki bölüm Almanya'yı geri alıp biraz Asya'yı fethetmeye yoğunlaşayım. Yani bana en mantıklısı şu an bu gibi de şunu tekrar fulllemem lazım. Bizim askeri gücümüzün full olması lazım. Yuan.
Askeri gücü fullleyemedim. Para yok. Para yok hocam. Fakiriz. Fakiriz. Fas fakiriz. Daha da fakiriz. Hiç olmadığımız kadar fakiriz. Hiç daha önce hayatında bu kadar fakir olan görülmedi. Neyse, konuşurken balistik füzeyi alacak para oldu. Oğlum bir de benim deniz donanmasını da geri bir 80'lere 90'lara çıkar. Bu videoda tekrar para biriktirmek istemediğim için bu para da sizin karşınıza birikecek, yapacak bir şey yok. Yani yapacak bir şey yok. Anca beraber kanca beraber. Bu video çok uzun olmayacak dedim de 17 7 dakika falan oldu lan. Gerçi ben videoyu başlatalı 17 dakika olmadı kestiğim yeri sayarsak ama neyse. Petrol ürünleri hadi. 3, 54, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 60. Ha doğru. Harika iş, asileri ezdin Tunus, tamam. Teşekkür ederim. 660. Ben sonraki bölüme başlamadan bu hava kuvvetlerini de fullerim. Şimdi dur, bunu tekrar bir yükselteyim. Eğer fullleyemezsek ben videoyu burada bitireceğim. Video dışı fullleyeceğim bunu. Videoya girmeden önce. Evet, daha 1000 tane. <laughs> En azından şu denizaltıları fullleyeyim. Denizaltılar. Uçak gemileri. Dur, uçak gemileri. Dur. Videoda şu savaş gemilerini de alayım. Yok edici. İşte donanmayla hava kuvvetlerinde sonraki videoya başlamadan önce fullerim ben video dışında.
Şu savaş gemisini alayım, videoyu bitireceğim zaten. Videoyu artık bitirmemiz lazım. Çok uzadı video. Gerçi normalde kanaldaki videoları çok uzun izlenenlerin ama yani bu videoyu uzun çekemem, üzgünüm. Bu videoyu istesem bile uzun çekemem zaten, o yüzden yani kusura bakmayın hiç. Evden bir kapı sesi geldi, korktum biri mi geldi eve diye. Gelmemiş. Hadi şu yok ediciyi de alayım elimdeymişken. O zaman bugünlük bu kadar yeter. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.